Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Muhterem kardeşlerim, bir Müslümanın üç tane görevi vardır. Bu görevlerinden birincisi, bir Müslüman dinini öğrenecek. Ondan sonra ikincisi, bu öğrendiği dinini yaşayacak ve üçüncüsü de o yaşadığı dinini anlatacak. Elhamdülillah biz Müslümanız. Bizim böyle bir büyük görevimiz var. Ve biz bu görevi layıkı veçhiyle yerine getirmek mecburiyetindeyiz. Evet, dört dörtlük yapamayabiliriz. Ama ne olmalı? Bu konuda samimi olmalı ve biz La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen bir ümmetiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetiyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde bakın ne buyuruyor. Kim Allah'tan başka ilah olmadığını bile bile ölürse cennete girer. Ne kadar büyük bir nimet. La ilahe illallah kelimesi. Yine Hucurat suresinde Cenab-ı Mevla'nın buyurduğu şekliyle müminler ancak o kimselerdir ki Allah'ı ve Resulünü tasdik eder ve sonra da hiçbir şüpheye düşmezler. Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla mücahede ederler. İşte imanına bağlı gerçek müminler bunlardır. Ne kadar güzel bir ayeti kerime. Evet, müminler ancak o kimselerdir ki Allah'ı ve Resulünü tasdik eder ve sonra da hiçbir şüpheye düşmezler. Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla mücahede ederler. İşte imanına bağlı gerçek müminler bunlardır.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine başka bir hadis-i şerifinde üç şey vardır ki onlar her kimde bulunursa imanın tadını bulur. Evet, imanın tadını. Birincisi Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek. İkincisi sevdiğini ancak Allah için sevmek. Üçüncüsü de Allah-u Teala'nın kendisini kurtardıktan sonra küfre dönmeyi ateşe atılmaktan daha çirkin görmesi. Üç şey vardır ki onlar her kimde bulunursa imanın tadını bulur diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ı ve Resulünü her şeyden çok sevmek. Bugün kendi kendimize bir sorguya çekelim. Biz bugün Allah'ı ve Resulünü her şeyden çok mu seviyoruz? Allah'ın yanımızdaki kıymeti harbiyesi nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanımızdaki kıymeti nedir? Öncelik onların mı yoksa dünyalık menfaatlerimiz mi? Öncelik Allah'ın dediği mi yoksa menfaatlerimiz mi? Öncelik Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti mi yoksa bizim kendi çıkarlarımız mı? İşte bunlar bizim için birer değer ölçüsü, birer mihenk taşı. Her şeyimizde Allah'ı ve Resulünün rızasını aramak mecburiyetindeyiz. Günlük yaşantımızda düşünün. Ticaretimizde, sosyal hayatımızda, okulumuzda, evimizde, alışverişimizde Allah ve Resulü mü diyoruz, yoksa karımız, önceliklerimiz mi diyoruz? Egomuz mu diyoruz? Alışkanlıklarımız mı diyoruz? Bu konuda bizim Müslümanlar olarak en başta yapacağımız şey, acaba Allah benden razı mıdır? Acaba Allah benim yaptığım bu alışverişten veya bu konuştuğum bu sözden veya bu yaptığım işten razı mıdır, değil midir? Allah ve Resulü benim katımdaki Allah ve Resulü'nün bizim yanımızdaki değeri nedir? Hani Allah dostlarından bir tanesi öyle diyor. Eğer diyor Allah'ın katında değerini bilmek istiyorsan Allah'ın senin yanındaki değeri nedir? Değil mi? Ezan-ı Muhammedi okundu mesela.
Nedir tavrımız? Hayya ala salah, hayya ala salah. Haydi namaza. Cenab-ı Allah huzuruna davet ediyor. Nedir tavrımız? Ya Rabbi, emekli olursam gelirim mi? Yoksa emrin başım gözüm üstüne deyip gidebilmek mi? İşte bunun için bizim önceliklerimiz olacak, bizim bir yaşam tarzımız olacak. Bu yaşam tarzımız da Allah'ın ve Resulünün hoşnut olduğu, razı olduğu bir yaşam tarzı olacak. Evet, bugün en önemli meselelerimizden birisi dedik ya, imanımız. Hayat nedir? Allah dostlarından bir tanesi öyle diyor. Hayat iman ve cihattır. Evet, önce iman edeceğiz, ondan sonra cihad edeceğiz. Peki nasıl bir cihat bu? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin deyişiyle bir gün bir savaş dönüşünde ashabına diyor ki, küçük, küçük cihattan büyük cihada gidiyoruz. Ya Resulallah, bundan daha büyük cihat mı var? Evet. Nedir ya Resulallah? Nefsinizle olan cihadınız. Şimdi insan savaşta ölürse ne olur? Şehit olur. Kalırsa gazi. Ama nefisle olan cihatta eğer insan kaybederse Allah muhafaza ebedi cehennem var. Onun için ne yapıp edip bu cihadı kazanmak mecburiyetindeyiz. Ne edip edip bu cihatta galip gelmek mecburiyetindeyiz. Yani bunun ikinci bir şıkkı yok. Ne yapıp edip Cenab-ı Allah'ın razı olacağı bir kul olarak onun huzuruna varmak mecburiyetindeyiz. Tabii bu sadece kendimizle sınırlı mı? Değil elbette. Dedik ya meselenin başında, bir Müslüman dinini öğrenecek, ondan sonra o dinini yaşayacak, benimseyecek ve ondan sonra o dini anlatacak, tebliğ edecek. Pakistan'da alimler bir gün bir araya gelmişler, demişler ki böyle bir Müslüman olmayan memlekete gidelim, orada Allah'ın dinini anlatalım, tebliğ edelim. Bir gün kararlaştırıyorlar ve o gün yola çıkıyorlar. Müslüman olmayan bir memlekete gidecekler ve Allah'ın dinini anlatacaklar.
Gidiyorlar bir yere, Allah da onlara yardım ediyor ve kısa bir zamanda birçok insanın hidayetine vesile oluyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Ve sohbetler, zikirler, namazlar derken bir gün bir sohbet esnasında yeni Müslüman olmuş bir kardeşimiz ayağa kalkıyor ve hocam bir soru soracağım diyor. Buyur evladım diyorlar. O yeni Müslüman olan kardeşimiz diyor ki Allah sizden razı olsun diyor. Sizin gelmeniz vesilesiyle biz Müslüman olduk. Cenab-ı Allah size mükafatını versin. Ama diyor yarın mahşer yerinde benim iki elim sizin iki yakanızda olacak. Tabi alimler şaşırıyorlar. Hem evini, aileni, eşini, dostunu, işini, her şeyini bırakıp gelesin, Allah'ın dinini anlatmaya gidesin ve birçok insanın Müslüman olmasına vesile olasın. Ondan sonra da bir kardeşimiz kalksın senden davacı olsun. Hem de mahşer yerinde. Tabi oradaki cemaat, hocalarımız hepsi şaşırıyorlar. Acaba bu niye böyle dedi? Neden evladım diye soruyorlar. Diyor ki bundan diyor iki yıl evvel benim annem babam öldüler. Ve onlar Müslüman olamadan öldüler. Eğer siz bundan iki yıl veya üç yıl önce gelseydiniz ben onları ikna ederdim. Ve onların da Müslüman olacağına, olacağından emindim. Tabi hidayet Allah'tan ama demek ki güveniyor. Sözü geçen bir insan demek ki eğer diyor siz gelseydiniz bundan üç yıl önce ben onları ikna ederdim ve onlar da Müslüman olurlardı. Onlar şimdi diyor Müslüman olamadan öldüler ve bundan dolayı ben sizden davacıyım diyor. Demek ki Müslüman kardeşlerimiz bizi bekliyorlar. Ne yapıp edip kendi kendimize çeki düzen verip dinimizi hem öğreneceğiz, hem yaşayacağız, hem de tebliğ edeceğiz. Tebliğ edeceğiz ki yarın benim kardeşim, yarın benim komşum, yarın benim arkadaşım benim yakamdan tutmasın. Sen namaz kılardın, Niçin bana anlatmadın? Niçin bana söylemedin? Niçin beni uyarmadın diye sorulara maruz kalmamak için bugünden tezi yok. Ne yapacağız? Gayret edeceğiz. Namazlarımıza özen göstereceğiz. En büyük tebliğ nedir? Yaşamaktır. Yani yaşayacağız. Öncelikle yaşayacağız. Yaşarsak Allah'ın izniyle bu yaşantımız bile ne olur? Etrafımızdaki insanlara bir tebliğ olur. Allah dostlarından bir tanesi anlatıyor. doksan bin nüfuslu bir mecusi belde. Bir Allah dostu oraya gidiyor. Hicret ediyor oraya. Hiçbir tane Müslüman yok. Sadece kendisi. O doksan bin mecusi, yani ateşe tapan o insanlar ve tek başına Allah dostu. Bu Allah dostu hiçbir şey anlatmadan, sadece o İslam'ın o güzelliklerini yaşayaraktan, etrafındaki insanlara yardımcı olaraktan kısa bir zaman sonra o doksan bin nüfuslu belde tamamı Müslüman oluyor. Neyden? İşte o Allah dostunun sadece yaşantısından. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel sünnetini gören hayran oluyor. İslam'ın ahlakını gören hayran oluyor. Yani bizi yaratan Cenab-ı Mevla bizi bizden daha iyi biliyor. Neyi yaparsak kâr edeceğimizi, ne yaparsak zarar edeceğimizi bizi bizden daha iyi biliyor. Biz eğer bugün Müslümanlar olarak dinimizi yaşayabilsek, bugün hiçbir sıkıntımız olmayacak. Anne, baba birbirinden şikayetçi. Bugün zamanımızda en büyük meselelerimiz. Çocuklar anne babaya asi. Biz Allah'a kul olmuyoruz ki çocuklar da eşler de bir uyum olsun. Hep asilik var. Maalesef. İşte ne edip edip kendi özümüze, kendi aslımıza dönmemiz icap eder. Cenab-ı Allah günahlarımızı affeylesin inşallah. Bizlere kaldıramayacağımız ağır imtihanlar vermesin. Şu salgın hastalığın etkisini de bir an evvel kaldırsın ve hastahanelerde olan kardeşlerimize acilen şifalar versin. Cenab-ı Allah birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin, kaim eylesin ve bizlere kaldıramayacağımız ağır imtihanlar vermesin inşallah. Cennetiyle, cemaliyle cümlemizi müşerref eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.